Önce rakibe saygıyla başlar derbi. İlk yarı çok korakor geçecektir. Yani iki takım da %100 de oynayacaklardır. En çok merak edilen konu Fenerbahçe'nin hangi 11 ile sahaya çıkacağı. Cisse var, Perotti var, Ozan var, Pelkas var, hatta Caner var. İyi bir ofansif oyuncu, orta saha oyuncusu ama Caner'i ne kadar kovalayacak? İşte artık dilleri çıktı, nefes alacak halleri kalmadı. Ama maç 55-60'tan sonra başlayacaktır. Fenerbahçe adına başlayacaktır. İşte orada şu hareket. Derece Futbol'dan merhaba. Derbi günü geliyor, geldi çattı. Öyle öyle diyelim. İş kıyafetlerimle karşınızdayım. Birazdan Trabzonspor maçı sonrası yapacağımız Artı Futbol programı için A-Spor'a gideceğim. Beşiktaş, Fenerbahçe Beşiktaş maçı. Bundan önce yaptığımız Galatasaray ve Trabzonspor maçı öncesi yaptığımız tahminlerde Fenerbahçe kazanacak çünkü demiştim. Bu maçın da aynı şeyi söylüyorum. Fenerbahçe kazanacak çünkü. Ama tabii bunu söylerken Beşiktaş kötü takım, işte Fenerbahçe büyük takım, al bayrağı ele koşarak git, buradan hareket etmiyoruz. Elimizdeki doneler nedir? İki takımın karşılaştırmasında hangisi ön tarafı çıkıyor? Hangisinin zayıf yönü, diğerinin avantajlı tarafı? Bunları anlatmaya çalışıp neden Fenerbahçe'nin kazanacağını da size söyleyeceğim. Elbette böyle konuşunca Fenerbahçe kazanmıyor <clears throat> ya da Beşiktaş kaybetmiyor. Çünkü derbinin ruhu vardır. Hatırlayın geçen sezonlarda Fenerbahçe en kötü sezonu işte Kogu'dan sonra yardımcısı geldi. 2-0 mağluptu Seyrantepe'de. Maç 2-2 bitti. İşte Vodafone'a gittiler. 3-0 bitti ilk yarı. Maç 3-3 bitti. Yani en kötü zamanında bile İstanbul takımları Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe birbirlerine hep zorluk çıkarmışlardır. Bu maçın da bir ruhu olacak. Kendi içinde yaşayacağı ve kendisini bina edeceği bir ruhu olacak. Ve bunu en iyi yaşayan, en çok hisseden oyuncu grubunu barındıran takım da maçtan galip ayrılacak. Şu da çok basit bir istatistiktir. Yani derbilerin %90'ı berabere biter. Yani bu maçın da berabere bitme ihtimali çok yüksek. Ama kazanırsa neden Fenerbahçe kazanır? Oraya geldiğimizde Beşiktaş'ın en güvendiği nokta Başakşehir maçının ilk 45'i. Çok iyi oynadılar. Gerçekten çok iyi oynadılar. 2-0 bitirdiler karşılaşmayı. Üçüncü golü penaltıdan buldular. Kırmızı kart geldi. Sonra 10 kişi kalan takımdan 2 gol yediler. Yani maç biraz daha devam etse 3-3'te bitebilirdi. O nedenle Beşiktaş'ın hem ligdeki periyodunda hem bir maç içinde yaşadıklarında çok inişler çıkışlar var. Ve bu karşılaşmayı Trabzonspor'la oynanan maça, Fenerbahçe'nin Trabzonspor'la oynadığı maça çok benzetiyorum. Şöyle söyleyeyim, ilk yarı çok korakor geçecektir. Yani iki takım da %100 de oynayacaklardır. Maça asılmaya çalışacaklardır. Arka tarafı kontrol etmeye çalışacaklar. Daha tedbirli, daha konsantre olacaklardır. Birbirlerine duran top fırsatı vermemeye çalışacaklardır. O nedenle orta sahalarda çok faul yapmadan, çok temas etmeden rakibe kendi alanlarında, birinci bölgede kalabalık kalmayı düşüneceklerdir. Ve tedbirlerle dolu, iki tarafında tedbirlerle dolu bir maçını seyredeceğiz. Sergen Hoca niye tedbir alacak? Çünkü iki tane büyük maç oynadı. Biri Trabzonspor'a karşı, biri Başakşehir'e karşı. Trabzonspor'da 3-1 yendi. Başakşehir'i 3-2 yendi. Ve ikisinde de birinci önceliği rakibi durdurmak, rakibi kapatmak oldu. Başakşehir maçından böyle geldiğimizde, biraz bu tarafa doğru geldiğimizde Beşiktaş'ın oyunu rakibe vermesi sadece rakibin mağlup durumdan kurtulmak isteği değildi. Fizik olarak da bayağı geriye geldi Beşiktaş takımı. Aynı Trabzonspor maçında, yani Trabzonspor'un Fenerbahçe karşısında yaşadığı gibi. Hatırlayacaksınız, Trabzon'un orta saha ikilisi Fenerbahçe'nin orta saha ikilisiyle Sosa ile Gustavo ile adam adam oynamıştı ilk 45 boyunca. Ve ikinci yarı bu tempolarını sürdüremediler. İşte artık dilleri çıktı, nefes alacak halleri kalmadı Baker'la Abdülkadir'in. Ondan sonra oyun tamamen Fenerbahçe'nin kontrolünde geçti ve skor 3-1'e kadar gitti. Keza Beşiktaş'ta da Atiba, Mensah, Souza üçlüsü olacak. Bu üçlünün performansı, nefesinin bu maçta Fenerbahçe orta sahalarını kovalamaya ne kadar yeteceği bu maçın kırılma noktası, kilit noktası. Fenerbahçe orta sahası Gustavo, Sosa, Ozan olacak. Karşısında Atiba, Souza, Mensah üçlüsü. Bunlardan hangisi sizce birbirine üstünlük sağlar diye düşündüğümüz zaman işte çok formda Atiba şöyle böyle diyorsunuz ama Atiba'nın saha içindeki konsantrasyonunun ben bu karşılaşma özelinde yani %60, %65 defansif olacağını düşünüyorum. Hem duran toplarda Fenerbahçe'nin etkili kullandığı duran toplarda hem de Baskı yediklerinde kendi yer alanında kalmasında. Ve işin başka püf noktaları da var. Yani maç seyircisi olduğu için böyle çok ev sahibi avantajı falan olmuyor. En çok merak edilen konu Fenerbahçe'nin hangi 11 ile sahaya çıkacağı. Gerçekten de yani 3 tane Fenerbahçe var dedik. İşte 8. hafta, ilk 8 hafta oynayan, Gençler Birliği maçını oynayan, Sivas Demirspor maçını oynayan ve bu karşılaşmalarda neredeyse 20 futbolcunun da tamamını görme fırsatımız oldu. Herkesin bir fikri oldu. Herkesin aklında Ferdi var, Pelkas var, Mert Hakan var. Ama ben Erol Bulut'un kafasındaki 11'in, ideal 11'inin belli olduğunu düşünüyorum işte. Altay'la başlayacaktır. Gökhan Gönül son antrenmanları çıktı, taktik antrenmanına katıldı. Bu maçta oynayacaktır. Gökhan Gönül sağ bek. Caner'den vazgeçeceğini düşünmüyorum sol bek. Serdar'la Tisserand yapacaktır göbeği. Ön tarafta Sosa Gustavo. Sağda Pelkas, solda Perotti, ortada Ozan ve santrafor'da Cisse. Çok çok Cisse diyormuşum. <laughs>
Çitse. Ona takılmış.
Cisse'ymiş, Cisse. Bir de futbolmen var, bizi ayar etti ya bu futbolmen. Futbol adam. Bu menin okunuşu çok tartışıldı. Sen dedin ki çoğul olduğu zaman yani E ile yazıldığında min okunur. Bir izleyicimiz diyor ki ikisi de men diye okunur. Cümle içinde geçişe göre çoğul veya tekil olduğu kararlaştırılır.
Ben ona
Sevgili Zafer Kavasoğlu diyor ki A ile E'yi birlikte okursun sanki diyor.
Zafer abinin birçok yorumunu okudum.
Hı.
Birçok yorumunu çok beğendim. Şöyle bir cevap getireceğim ben oraya. Bunu bana söyleyen hocam İngilizdi. Ben de onun yalancısıyım
Dedin diyorsun.
diyorum.
İngilizler min diyorlarmış, Amerikalılar men diyorlarmış <laughs> deyip adam gibi adam futbolmene selamlarımızı gönderelim.
<laughs> Deyip <laughs>
Karıştırdı bizim. Şimdi değiştir şunu ikini kardeşim ya. Futbolu Türkçe yazıyorsun. Men'i İngilizce yazıyorsun oraya. Bari ikisini de o zaman İngilizce yaz.
futbol adamı diyelim biz ona.
Futbol adam.
Futbol adamı diyelim, daha Türkçe olsun. Futbol adam diye bir şey yok Türkçe.
Peki bunu kabul edecek mi kendisi? Yani zorla isim mi koyacağız bu yaştan sonra adama? Neyse. Maça döndüğümüz zaman ilk yarı kora kor geçer ve büyük ihtimalle golsüz biter. Ya da karşılıklı 1-1 biter. Ben berabere biteceğini düşünüyorum. Ama maç 55-60'tan sonra başlayacaktır. Fenerbahçe adına başlayacaktır. O dakikalardan sonra Beşiktaş'ın fizik olarak geriye gideceğini, Fenerbahçe'nin önde baskısı, daha istekli oyunu, oyuncu kalitesinden dolayı topa daha çok sahip olmaya başlaması otomatikman rüzgarı da arkasına almasını sağlayacaktır. 60'tan sonra kazanacaksa 60'tan sonra atacağı, 55-60'tan sonra atacağı gollerle maçı galip bitireceğini düşünüyorum.
Yani maçın kırılma noktası burası mı olacak?
Maçın aslında ben orta saha olarak gördüm ama maçın ikinci kırılma noktası da ikililer Sarp. Yani iki tarafında kanat ikilileri. Fenerbahçe'de Caner Perotti, Gökhan Pelkas ikilisi. Ve Beşiktaş'ın bunlar çok iyi hücum ikilileri. Beşiktaş'ın kenarları işte Skala, Skala iyileşti, oynar mı bilmiyorum. Büyük ihtimal Rıdvan oynayacak diyor bizim çocuklar. Sağ bek iyileşti. Onun önünde Ghezzal var. Yani mesela Ghezzal iyi bir ofansif oyuncu, orta saha oyuncusu ama Caner'i ne kadar kovalayacak? Mesela bu maç onun için bir test. Ya da Ghezzal varken Caner çıkacak mı? Söyleyeyim sana, çıkacak. Yani <laughs> Caner'i orada tutamazsınız. Onun özelliği yok. Aynı şekilde Beşiktaş'ın sol önü Larin oynatıyor oralarda. Larin Rıdvan ikilisi işte Pelkas Gökhan Gönül ikilisini önleyebilecek mi? Onu durdurabilecek mi? Orta sahadan ne kadar yardım alabilecekler? Bunlar Fenerbahçe'nin hep maç içindeki artıları. Yani ikililer olarak baktığımız zaman Caner Perotti, Gökhan Pelkas, Gustavo Sosa, karşılarında işte Atiba Souza, Rıdvan Larin, Ghezzal, adını unuttuğum yeni sağ bek <laughs> Beşiktaş adına. Yani bu ikililerin performansları çok ciddi oyunun kırılma noktaları. Yani kendi takımlarına da getirebilirler maçı, rakiplerine de verebilirler. Elbette duran toplar. Yani kilidin açılmasına büyük faktör. İki takım da iyi kullanıyor. İki takımın da genç teknik direktörleri büyük takımlar ya da kendilerini Valentin Rozier.
Valentin Rozier olabilir mi? Kestim sözünü ama.
Evet. Rozier olarak hatırlattığın için teşekkür ederim. İki takımın da genç teknik direktörü daha önce çalıştırdığı takımlarda kendilerinden güçlü ekiplere karşı çok iyi maçlar çıkardılar. İkisinde iyi analiz yeteneği var. Bu nedenle bu maçı da doğru yaşayacaklardır. Rakibi durdurmak ve etkisiz hale getirmek adına. İşte orada şu hareket yani Beşiktaş'ta bunu yapacak oyuncu kim? Atiba mı? Ya da Abubakar mı? Fenerbahçe'de bunu yapacak dediğiniz zaman 3 tane oyuncu birden sayabiliyorsunuz. Cisse var, Perotti var, Ozan var, Pelkas var, hatta Caner var. Yani Sosa var. O nedenle oyun olarak da, oyuncu kalitesi olarak da çok önde Fenerbahçe. Ama şöyle uçup kaçmayın. Yok 5 olur, 3 olur, böyle bir şey yok. Bu bir derbi. Önce rakibe saygıyla başlar derbi. Önce rakibinize saygı duyacaksınız. Sahada sonuna kadar savaşacaksınız. Ondan sonra zaten oyun ve oyuncu kalitesine göre yolunuz çizilir.
Tahmin yapıyorduk. Trabzonspor maçı şu anda oynanıyor. O konuda siz yani seyrettiğiniz bu maç oynanmış olacak ama ben Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Antep Malatya. Malatya'dan bir sürpriz bekliyorum. Bu hiç teknik bir yorum değil. Tamamen içime doğan bir şey. Yani o Sumudica'nın o açıklamaları falan sanki bu maçta yani kozmosa inanıyorsanız, duygulara inanıyorsanız Malatya'nın sürpriz yapacağı gibi bir his doğuruyor içime. Başakşehir, Denizlispor, Başakşehir öyle böyle kazanır bu karşılaşmayı. Rize Galatasaray. Galatasaray'ın çok eksiği var bu maç öncesinde. Rize Spor da çok formda. Yani Rizespor'un kazanma ihtimalini daha çok görüyorum bu karşılaşmada ama yenileceğini düşünmüyorum. Erzurum, Antalyaspor, Ersun Hoca geçen hafta mağlubiyet aldı. Bir mağlubiyet daha almayacaktır, hazırlayacaktır takımını ona göre. Erzurum da kendi sahasında ofansif oynuyor. Gollü bir maç olma ihtimali çok büyük. Kasımpaşa Gençler Birliği, Kasımpaşa İrfan Hoca'yı da gönderdi. Orada bir garip bir durum var. 3 tane oyuncu var. Sürekli oynatılmasını istiyorlar. Mehmet Hoca da İrfan Hoca da onları oynatmıyor. Defansa yardım etmedikleri için. Kimle çıkacaklarını bilmiyorum karşılaşmaya ama ikisi de hem Gençler Birliği hem Kasımpaşa kolay gol yiyen takımlar. Ona göre bir değerlendirme yapın. Alanya Konya o. Yani İsmail Hoca'nın bu maçı özel yaşayacağını düşünüyorum. Yani Fenerbahçe taraftarına puan hediye edecektir. Yani bu karşılaşmadan puanla çıkacaktır. Fenerbahçe Beşiktaş Fenerbahçe kazanır dedik. Kayseri Karagümrük. Karagümrük kupadan elendi ama yedekleriyle oynandı. Karagümrük enteresan bir takım. Kayseri de kupadan elendi gerçi. Yani ortada bir maç. Yani böyle 3 sonuçlu maç demek hoşuma gitmez ama ortada bir maç. Karagümrük de kazanabilir. Kayserispor da kazanabilir ama Karagümrük sanki daha yakın gibi galibiyete. Sivas Göztepe, Sivasspor maçı içeride kazanmayı başarır arkadaşlar. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Allah gönlünüze göre versin.